Yine Yalıköy Cuma Pazarı'ndayım. Efendim bir şey mi söylediniz efendim?
Hayırlı pazarlar. Yeni yılı 2023 hepimize hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Eyvallah.
Bugün daha biraz da bugün de erken geldim.
Evet, çok güzel yapmışsın.
Vay, Cuma Pazarı'nda kimleri görüyorum, kimleri görüyorum.
Abi vallahi herkesi çekiyorlar ya.
Seni de çekiyorum ya, bugün çalışmıyor musun?
Yok abi ya.
İş mi yok? Ya işlere de gidiyorsun ama randıman vermiyor sende ya. Niye?
Bilmiyorum ki.
Sende bir randıman bozukluğu var.
Var var.
Kaçan randımanına baktın ya?
<laughs> O benim adamım ya. Ben onun randıman devamlı benim.
Randımanı kırdın mı? Randımanı bozuk olsun.
Ulfi dayı sen ne diyorsun ya?
Ben yolu kısalttım, benim neyimi çekiyorsun sen? Sonra.
Abi maşallahım var.
Ha?
15 yaşındaki delikanlı. Bir elinde değnen işte olmasa var ya, 15 yaşında delikanlı gibisin.
Allah razı olsun. Ya değnek benim şeyim ya. Benim sağ tarafım ya. Değneksiz adam olur mu ya?
Ulfi abi hayırlı cumalar diliyorum.
Sağ ol, Allah razı olsun sizlere de.
Sağ ol abi.
Ha, sağlığına iyi bak.
Çok teşekkür ederim. Geçen hafta geç geldim, bu hafta erken geldim. Yine pazarda kimse yok. Pazarlar yine boş. Hayırlı işler diliyorum.
Eyvallah, sağ olun. İstanbul'lardan seyrediyoruz sizi. Fatsa Haberi.
Teşekkür ederim.
Her türlü senin de fiyat biçemezsin.
Emine Hanım bu cuma sizi gördüm maşallah. Böyle hastalığı falan atmışsınız herhalde. Merhaba Erdinç Bey. Hadi kolay gelsin. Yeni açıyorsunuz tezgahı. Allah hayırlı kazançlar versin.
Edeyim sana.
Efendim?
Okul arkadaşım bir şey ikram edeyim.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol. Hadi görüşmek üzere. Ne oldu? Böyle bir yürüyorsun. Sallana sallana.
Yaptım. Devamlı bakıyorum.
Ne yapalım, görüyorsun. Havalar yaz geldi.
Ha, havalar yaz geldi diyorsun.
Yaz geldi.
Oldu.
Kış gelmeden yaz geldi.
Doğru söylüyorsun.
Evet.
Hadi görüşmek üzere.
Hadi hayırlı cumalar.
Abla pazara mı çıktın?
Pazara çıktım oğlum.
Hayırlı cumalar diliyorum.
Sağ ol canım, sana da hayırlı cumalar.
Çok teşekkür.
İnşallah ucuzluk var mı bakacağız.
Bir bak, bir gez bakalım etrafta ne var ne yok.
Teşekkürler yavrum.
Görüşmek üzere.
Yeni yılın kutlu olsun oğlum.
Sağ ol, çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Hadi hayırlı günler olsun yavrum.
Sağ olun. Bu cuma hamsi fiyatlarını öğreneceğim. Merhaba, hoş geldin. Hayırlı cumalar diliyorum. Alışverişini yapmışsın. Nasıl, pazar pahalı mı?
Her zamanki gibi.
Normal diyorsun ya.
Normal.
Al, teşekkür ederim. Hasan seni şöyle alayım. Fiyatları alayım bakayım.
Buyurun hamsi.
Hamsi kaç lira bugün?
50.
Bugün 50. Oo, tirsi balığı da var ya. Bunun ne ızgarası olur? Evet, tirsinin tam yenilecek balık tirsi.
Buyurun. Buyur abi. Bir kilo hamsi çilem gel yavrum.
Evet, alacaksan tirsi alacaksın, ızgara yapacaksın.
Tirsi. İki tanesi bir adama yetiyor.
Torununa şuradan bir tane küçük beşik al.
Beşik var var.
Var mı? Ama ne süslü beşikler değil mi?
Ha, eskiden kalma.
Hayırlı cumalar.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Senin torununu da çekeyim.
Evet.
Maşallah.
Nehir Aşık.
Nehir Aşık kimin kızı bu? Şey oğlu. Kızı mı oğlu mu bilmiyorum.
Erdem Aşık'ın oğlu.
Erdem Aşık'ın.
Erdem'in kızı.
Evet. Erdem'in kızı.
Maşallah.
Çocuk yok zaten piyasada bitti çocuk.
<laughs> Oğlum teşekkür ederim. Şuradan İstanbul'daki kızına bir selam söyle bakayım.
Hayırlı cumalar, hayırlı günler herkese. Kızıma,
Teşekkür ederim.
oğluma,
Damadına yok mu?
damadıma da var.
Tamam. Bak damadı unutmayacaksın.
Yok.
Teşekkür ederim.
Gelinime de var.
Tamam, hepsini gönderdin. Sağ ol. Hoş geldin. Hayırlı cumalar diliyorum.
Çekeyim bakalım, nasılsın? İyi misin?
Allah'a şükür iyidir.
Gelmişsin erkenden. Mısır unu mu aldın? Fırın unu mu?
He, fırın unu.
Fırın unu.
Evet.
Ağzının tadını biliyorsun.
Hamsi yiyeceğiz değil mi?
Evet. Teşekkür ederim.
Oldu. Teşekkürler.
Daha önce Almanya'da izliyorduk.
Herkese selamlar.
Geçen hafta burayı izledik.
Aleykümselam. Evet, çekmiştim.
Bu sefer kendimiz geldik.
Hoş geldiniz.
<laughs> Hoş bulduk.
Teşekkür ederim. Merhaba.
Çok güzel havada.
Evet, hava gerçekten çok güzel.
Çok güzel, evet.
Yazdan bir kalma hava.
Evet, çok teşekkür ederim.
Oldu, sağ olasın.
Sen de sağ ol. Şimdi ben ama esas burada Cuma köylü pazarını görüntüleyeceğim. Evet.
Ben diyeyim adama 60 lira, oho siz çıldınız.
Hayırlı cumalar diliyorum. Bu hafta çükülcen yok. Pahalı satıyorum diye bir sitem etmiş birisi.
Gitmedim ki.
Niye?
İşte yemesinler.
Yemesinler mi diyorsun?
Zıkkımın dibini yesinler.
Çükülce pahalı şey diyorsun, zahmetli bir iş.
Öyle onu kimse bilmiyor. Nasıl sökülüyor, nasıl temizleniyor, nasıl meydana geliyor bu diyen yok ama alukana ucuz olacak. Allah'tan korkmasalar bedava alacaklar.
Yani çektiğim çileyi ben biliyorum diyorsun.
Onu kimse bilmiyor. Onu çeken bilir.
Eli soğukta donuyor adamın havaları yok.
Nasıl ama kimse yok tezgahlarda.
2-3 kişi geldi çökülce diyeyim, bulmadı, almadı, geçti gitti. Yapacak bir şey yok.
Ha, kadın ne demişti sana? Telefonuna bak. Tamam, telefon.
Çileyi çeken bilir.
Neyse, size hayırlı işler.
Oldu, hadi güle güle.
Sizin röportajınız var.
Hayırlı cumalar diliyorum. Nasılsınız? Bugün işler nasıl?
İş yok, işmiş. Bekliyoruz böyle kısmetimizi.
İnşallah satarsınız.
Kış ya, şimdi Yalıköy'de insanlar zaten az. İşte bizim belirli yerlerimiz var, o yüzden geliyoruz. Yoksa bakalım Allah ne gösteriyor yılbaşından sonra.
İnşallah iyi olur.
Vallahi inşallah, inşallah.
Böyle güzel şalgam alınmaz.
Efendim?
Böyle güzel şalgamlar alınmaz.
Kaç lira bağ şalgamın?
10 lira para mı İşte gelen bak, ne yapsın, millet yemiyor.
10 lira.
Bir gram altın parası o.
Şey diyeceğim, çükülceyi hani sen bu pahalı satıyorsun da bir laf sokmuşlardı sana.
Sen 10 lira.
Onun için mi getirmedin?
Ha.
Geçen hafta demişler, ne demişlerdi sana?
Onlar ağzıyla mı? O zaman niye gelip de arıyorlar bu hafta?
He, o hafta
Ben de getirmedim işte de.
Ha, ben yapamadım, yoksa yapsam yine getirirdim de yapmadım bile bile.
Bile bile getirmedin.
Evet, bile bile.
Ne demişti kadın sana?
Toprak dışarı atacak sizi.
O zaman sen toprak yerini ayarladın şimdiden.
Ben yerim hazır, onlar merak etmesinler. Herkes kendi yeri hazırlasın.
<laughs>
Herkes kendi yerini hazırlasın.
Seni de çok hoşuna gitti bu iş, toprak işi. <laughs>
Toprak hepimizi saklayacak, hepimizi.
Girmeyecek mi? Zengin olan girmeyecek mi?
Allah kimseyi toprak dışarı atmaz. Herkes ameline göre.
Allah herkesin kendi amelince hesap soracak burada. Herkes korkusu var ki öyle değil. Korkusu olmayan öyle demiyor.
Ha, çek çek.
Korkusu olan değil.
Hiç kimse gelmiyor. Bak çek.
Hiç kimse gelmiyor. Gelir ya, daha saat erken, havalar soğuk.
Burada bizi
Bir daha fetva verenler yok mu? Bu günahtır, bu sevaptır.
Evet.
Ah bir de kendisi bilse böyle fetva, Allah'tan korkmayı fetva verenler.
Evet, doğru söylüyor.
He. Kimse, herkes Müslümanlığı kendine, insanlığı göstersin.
Elle, hep elle. Eski derli.
Eskiden hamsileri ne yapıyorduk biliyor musun? Hamsiler çıkıyordu, satılmıyordu. Aa, bunlara döküyorlardı, veriyorlardı. Biz de alıyorduk, bahçelere döküyorduk, fındık bahçesine. O kadar boldu.
Eskiden bel bereket nerede?
Keşke eski günlerdeki gibi olsa.
Şimdi bismillahsız dolu ortalık. Haksız mıyım?
Doğru söylüyorsun.
Ya, bismillahsız dolu ortalık.
Ben geçen hafta da geldim, seni çekecektim. Benden erken gitmişsin.
Oradaydım o zaman da.
He?
Ha, oradaydım o zaman da.
Dedim ya geldim buraya, baktım seni aradım.
Ben seni gördüm buradan geçerken de öte baktım hiç görmezden gel.
Ha, <laughs>
Görmezden gel.
Oldu, çok teşekkür ederim. İyi bir muhabbet oldu, sohbet oldu. Çok sağ olun. Teşekkür ederim. Hayırlı cumalar diliyorum.
Size de.
Anlamadım, bir şey söylüyordunuz.
Lütfü Bey beni de emekli et ya, artık sürünüyorum pazarlarda.
Ama sen daha çok gençsin. Emekli olanlara ne diyorlar biliyor musun?
He.
Yaşlılık aylığı alıyor diyorlar.
60 yaşındayım ben. Küçük değilim. Yani
Sen para ödedin mi sigortaya falan?
hiç ödemedim.
Ödemezken yani ekmeden, bak şimdi ekmeden
Eşimi et. Eşimi et. Eşimi et. Dinle beni.
az bana bak. Ekmeden dikmeden bunlar meydana geliyor mu?
Lütfü Bey.
Tamam da bak şimdi bak tamam, ona bakarız.
Eşimi et. Eşimin var.
Ekmeden dikmeden bunlar geliyor mu buraya?
Evet, gelmiyor. Diyor, çok yorgunum.
Gelmiyor. O zaman ne istiyorsun?
Çok aileye çok baktım. Bütün aileye bakan ben olduğum için dayımlara 147 kilo kaynana baktım 14 sene. Onu beklediğim için bana hiç sigorta ödemediler.
Olsun senin, bak az bir şey söyleyeyim. Senin o zaman dünyalığın kötü olsa bile ahiretin iyi.
Evet. En son benim yanımda öldü zaten.
O zaman sen zaten zenginsin.
Hep bezledim böyle altını üstünü ben bezledim hep.
O zaman sen zenginsin. Senin paraya da ihtiyacın yok bu dünyada. Ahiretin iyi olur.
Eşime edin, eşimin var yani.
İnşallah bakarız da bakarız, olursa ederiz.
Hı hı.
Hadi. Hayırlı cumalar diliyorum.
Çok sağ ol, teşekkür ederim.
Hayırlı işler diliyorum.
Sağ ol Lütfi Bey, hoş geldiniz.
Peynir mi alıyorsunuz?
Evet. Peynir alacak Allah izin verirse.
Ne kadar alıyor?
1,5 kilo alacak Allah izin verirse.
1,5 kilo mu? Çok değil mi?
Olsun 1,5 kilo. Alsın alsın. Yok yok. 100 liralık yapayım o zaman başta.
Az önce
Para kalmamış şimdi sayın abimin parası bu sefer az. Emekli parasına mı zam gelmedi? Ne yapsın sayın abim o yüzden?
Ben her hafta geliyorum bu peynirden, ben de alıyorum. Harika bir peynir.
Lütfi Bey, bugün sana da peynir vereceğiz Allah izin verirse.
Geleceğim. Geleceğim biraz sonra, şu videomu tamamlayayım.
Şimdi sayın abim şöyle tadına baksın peynirin.
Bak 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 bak. Tadı.
Ben turşudan başka bir şey yemem evde. Olsun. Bu peynirler Cumali peynirleri, farklı bir peynir.
Sen sadece turşu mu yiyorsun?
Evet.
Afiyet olsun.
Ne olacak?
Ay bizi çek televizyona koyma dayı.
Seni televizyon... Hediye Hanım. Sana EYT'den emekli oluyor musunuz?
Araştıracağım pazartesiden.
Ben olamıyorum, 2 senem var.
Olsun olursun, daha gençsiniz ya. Hediye abla baksana, daha gencecik ya. Ne emek. Bak sana bir şey söyleyeyim mi? Emekli olanlara ne diyorlar biliyor musun? Yaşlılık aylığı alıyorlar diyor.
Tura gideceğim.
He.
Yaşlı değiliz biz.
He, onun için siz emekli olmayın. Siz yaşlı değilsiniz, gençsiniz.
Daha var. Olacağız. İnşallah o günü de göreceğiz.
İnşallah.
Dün uğradım şeyi oğlana ya pazartesi uğrayacağım.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz hadi.
Fasya'ya gidiyorum. 3 gün Fasya'ya gittim üst üste.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Abi inşaat işlerini bırakmışsın.
İnşaat işleri yine Allah izin verirse devam ediyor şu anda ya.
Abi baksana işi değiştirmişsin.
Arkadaşlarımızı ziyaret ediyor şu anda.
Ha, bu ziyaret diyorsun.
Aynen.
İyi, kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkür ediyorum.
Kendin biliyorsun. Kardeşim ne diyorsun? Nerede?
Nasılsın anam, iyi misin?
Çek kardeşim.
Ben ama tezgahı çekiyorum.
Yok bu adam çeksin bizi. Bu adam bize zararı olmaz.
Ben her cuma çekiyorum buraları.
Evet.
Aa ben... Şu gelişe bak be. Şu gelişe bak.
Abisi, annem bak.
Selamünaleyküm. Erik dalı gevrektir.
Hadi hazır hazır uzaktan çekin.
Gelir haydi de basmaya gel. Seni görünce ben de delirmeye başladım.
Az oyna bakayım, oyna oyna. Az oyna dur.
La et vallahi et yeme ya.
Vallahi ünlü oldun da Allah Allah ya.
Bak şimdi. Ben seni niye çektim biliyor musun? Şimdi senin kızın beni takip ediyor.
Şimdi burada görecek bu akşam. Her taraf görüyor beni.
Annem de diyor ki şimdi sen beni çek de diyor. Oğlum diyor görsün diyor.
Az önce çekme diyordu, şimdi çek diyor.
Tamam ne yapsın ama?
Oğlum görsün beni diyor.
Şimdi senin oğlun beni takip eder, büyük ihtimalle görecek bugün. Bir de selam söyle.
Müdürüm çek çek çek. Çek hemen sen çek. Çek. Ha, su varmış bunda ya. Lan çek.
Ferdi.
Ankara görsün ha. Karadeniz'den Ankara oldu.
Ferdi. Bir oyun var mı?
Var var.
Tamam bırak onu. Hadi Ferdi. Lan <laughs> Ferdi ne yapıyorsun ya sen? Dağıttın ya her tarafı.
Oraladı bu. Bu karalamış.
Ferdi şemsiyesiz de gezmiyorsun ya.
Şemsiyesiz. Müdürüm seni görünce ben de delirdim. Az beni çeksen.
Tamam az uzak dur. O zaman çekemiyorum.
Duramıyorum da.
Ama çekemiyorum ki.
Kamerayı gördüm dayanamıyorum.
Tamam teşekkür ederim Ferdi.
Ne demek? Şu balcanın yanında çek.
Tamam geç şuraya.
Ha, Balcan, bak bu şey vitamin balcan.
geç şuraya.
Şurada.
Doğru söylüyor Ferdi. Hadi görüşmek üzere Ferdi.
Allah razı olsun.
Senden de razı olsun.
Sağ ol müdürüm, teşekkür. En sonunda ben de
Çek, her akşam her hafta seyrediyorum ben seni, bu hafta da çek.
Anlamadım ne dedin?
Her hafta bakıyorum ben, kontrol ediyorum.
Tamam bu hafta da seni paylaşacağım, görürsün kendini.
İnşallah.
Çok teşekkür ederim.
Sağ ol, hayırlı günler.
Selam.
Aleykümselam, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Abi Allah sabırlar versin. Cenazeniz vardı herhalde.
Allah razı olsun.
Allah mekanını cennet etsin.
Eksik olma.
Hayırlı cumalar Lütfü Bey.
Hayırlı cumalar. Pazar alışverişi yeni gidiyorsunuz herhalde.
Evet.
Oldu, görüşmek üzere.
Görüşürüz. Evet.
Merhaba, nasılsınız?
İyiyiz, iyiyiz, Allah Bolluk var bugün.
Allah iyilik versin, sağ olun. Bakalım ben gezeceğim şimdi.
Gez gez.
Tamam, sağ olun.
Hadi görüşürüz.
Bu hafta tirsilere maşallah var her tezgah. Kaç lira tirsi?
50 lira.
Hamsi de 50 lira.
Hamsi 50 lira.
İyi ama güzel hamsiler bu hafta.
Hamsiler iyi, iyi.
Oldu, teşekkür ederim.
Hani eğrildi. Hani eğrildi.
Akrabam kolay gelsin.
Sağ ol abi.
Bu hafta pancar satıyorsun.
Öyle az yardım edeyim.
Aha. Hadi kolay gelsin.
Sağ ol.
Kampanya yapmışlar bak, kampanya yapmışlar. Amca olur mu? Ayıp ya.
Ahmet kardeşim ne var kampanyalar? Neyin kampanyası var bu hafta?
Şimdi herkes her şey pahalı diyor. Çıkıyorlar ama pazar yerinde geldim ucuz.
Ucuz mu?
Bana göre ucuz. Şöyle ucuz. Markette 20-25 lira, burada 15 lira.
Evet, pazar yerinin özelliği o zaten. Çok teşekkür ederim. Hayırlı cumalar diliyorum.
Hürmetler.
Anlamadım. Buyurun.
Ha konuş.
Torunun mu?
Evet.
Konuş torunu, konuşacakmışsın.
Sen sorun ha.
Torununu yetiştiriyorsun esnaf olmaya.
Evet ha.
Ha baksana.
Esnafa yetiştiriyorum.
Satmaya devam abi, ne yapalım?
Ya mecburen çalışmadan geçim olmuyor.
Çalışmadan geçim olmaz. Evet.
Doğru söylüyorsun.
Yani.
Oldu, hayırlı cumalar diliyorum. Sağ olun.
Sağ olun, kolay gelsin.
Anlamadım. Bir şey söyledi. Sülaleye ayıp mı oluyor beni çektiğin zaman? Ama ne meşhur oldun ya. Reklamın iyisi kötüsü olmaz.
Nerede hani ben görmedim.
Niye?
Peki sana bir şey diyeceğim. Bunu şimdi kapat.
Ha, onu yok yok, onu kapatacağım ben de. O ne oldu, maaşa zam var mı?
Hayırlı cumalar.
Ben bir şey görmedim.
Geçen hafta diyor ya var bekle.
Nerede hani, nerede var?
Az bir Ocak ayının 25'ini bekle.
Ya 100 liradır ya 50 liradır.
Yok öyle değil, fazla.
Yok.
Fazla fazla.
Yok bize değil o. Askeri ücret alalım.
Neyse ben sana daha fazla konuşturmayayım. Biraz sonra.
Konuşturma. İşte sen şimdi onu kapatır.
Ben bunu kapatayım tamam. İş yok diyor vatandaş, paraya bak.
Para var Allah'a şükür ya.
Allah daha çok versin. Çektim seni.
Allah'ıma şimdi şey yapmıyor. Abi komşunu çok seviyorum.
Yeni yeni ben yokum. Tezgahlarda iş yok artık, güneşleniyoruz.
İş iyi ya, güneşleniyor da müşteri geldi mi tekrar geri gidiyoruz.
Evet, havada sıcak bugün.
Evet.
Ah tamam.
Ferdi gene mi karşılaştık ya?
Sen oğlum sen bak.
Ya şu benden uzak dur Ferdi.
Çek ya.
Ferdi benden uzak dur.
Ya git yürü Fatsa'ya çek. Fatsa zaten yani.
Abi benden uzak dur, az yaklaşma Ferdi.
İleride. Av caminin yanı çek. Orayı buraya, orayı bayrağı.
Tamam. Tamam Ferdi, caminin yanını çekiyor.
Ya bu rahatsız ya.
Tamam Ferdi, tamam Ferdi.
Atlattım mı ne dur ya.
Beni çeksin de.
Hiç bana akıl. Hiç bana akıl.